Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Ee, bildiğiniz gibi ben at. Şimdi şu on dörtlüye girelim. Giremedik. Buna girelim. Buna girelim. Buna girdik. Şimdi karakterimizi yapalım. Neredeyim ben? Oo. Ha. Ben banana var mı banana? Kapmışlar. O zaman pembe de olamıyorum. Böyle yeşil, yeşilim ben. Sarı oldum. Şapka olarak şunu bu şöyle yapalım. Tamam, yeterli, güzel oldu. Oo. Şimdi oyun başlasın. Oyun başlamasını bekleyelim şimdi. Evet, başlıyoruz şu anda. Başladık. Sesi biraz kısacağım. Kıstım. Bakalım neyiz? Siviliz. Aa, engineers. Bum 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 bum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, ne oldu? Başkasına dönüştük. Ne yapıyoruz? Ha, değişti. Hı. Çok iyi, çok mantıklı. Ha, bizim işimiz bitti. Tamam. Şuraya bindim, geri gidiyorum. Evet, çok iyiymiş. Anında hemen. Hemen buldular. İki kişi. Kime verelim? Ben Shaun'a vereceğim. Shaun. Şu en altta. Verdim gitti. Çok mu hızlı verdik acaba? Ee, bakalım. Herkes atlamayı seçmiş. Hiç kimse atılmadı.
Şöyle bir ne yapacağız biz? Nereye gideceğiz? Nerede? Ha, harita. Şuraya gidersek. Ya ne oluyor? Neymiş? Evet, bitkileri suluyoruz. Tamam. İyi. En yakın şuradan gidebiliriz. Nasıl ya? Evet. Kime verelim? Bunlar çok hızlı ölmüşler. Tempest. Ya da skip word ya. Elimizde hiçbir koz yok. Hadi bakalım. Hiç kimse atılmadı. Görevimizi yapalım biz de. Bu ne şimdi? Ne yani bu ne? <laughs> Neydi? O kamp ateşiyle ilgili bir şey var. Bu oradan işte bir ne dedim bak. Ne dedim? Hemen çıktı. Hemen çıktı. Ee, başka bir oyuna gidelim o zaman. Şu onluya girelim. Girmiyor. Dörtte. Aa, girdi. Banana. Çok üzüldüm şu anda. Aa, hemen oyuna girdi ha. Hadi bak. Ben normal bir insandım. Hmm, görevlerimiz. Navigasyon odasına gidiyoruz. Şöyle mesela bu kim? Aa! Nasıl? Nasıl hayır? Hemen mi ya? Hemen mi? Hadi o zaman bulun katilimizi. Bu oylamaya bir bakalım da sonra. Hemen mi ya? Ee, bazıları blue diyor. Mavinin benim olduğunu söylüyordu çoğu kişi. Hadi bakalım.
Aha. Bay bay. Gitti. Görüşürüz. İşte bu. Kahverengi mi? Hayır, kahverengi istemiyorum. Banana. Banana. Evet. Başka ne yapabiliriz? Ee, bu ne ya? Demin şey çıktı. Imposter. Bir tane beyaz vardı. O çıktı imposter. Ee, şimdi bekliyoruz. Başlıyor. Bakalım neyiz? Kesin böyle o bu oyunu oynamalıyız. Phantom mu? Şöyle ne yapalım mesela? Şuraya gidelim. Şurada şurada bir görev yapıyormuşuz gibiyiz. Evet. Hoş geldin. Koş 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 koş. Kaç kaç kaç. Tamam. Bunu kim öldürmüş? Aa, kim öldürdü bunu? Ben bilmiyorum vallahi kim öldürdü. Kimi oynayalım? Hani ki Plut'u oynayalım ya. Beni atmasınlar da. Demin kimseyi atmadılar. Şuralarda bir yerlerde görev yapıyormuş gibi yapalım da. Mesela nereye gidelim? Şuradan geç. Aa, kapı kilitli. Ne yapacağız? Şurada görev yapıyoruz biz. O değil de bu biraz. Bizimki hemen ya. Hemen öldürmüş takım arkadaşımız. Demin kimse atılmadı bu arada. Beraberlik oldu. Bayağı bir öldürmüşüz ya.
Hmm. Bulut. Tamam. Demin yorumlara baktım. Beni suçluyorlar. Yani ben de gidebilirim birazdan. Kesin ben atıldım ya. Ha ne acaba? Aa, ben atıldım bak. Ben yapmadım bu arada. Attılar beni ya. Yine mi ya? Neyse. O zaman bu bölüm şimdilik bitsin. Şu milleti korkutayım da. Bu bölüm şimdi bitsin. Ee, şimdi kapatayım o zaman ben. Başka bir videoda görüşürüz. Serinin devam etmesini istiyorsanız like'a tıklayın. Like. Like like like. Eğer beş like'ın üzerinde gelirse yeni video gelecek. Bunu seriyle yapabiliriz. O zaman görüşürüz.